WARN ailesinin en son üyesi V R Evo serisi vinçleri ve tamamen yenilenmiş standart görev tanımını sunuyoruz. Standart kullanımda, trial yarışlarında ve en zorlu koşullarda performans göstermeye hazır olan V R Evo serisi, güç, dayanıklılık, katma değer ve bunların hepsini daha tasarruflu bir şekilde bize sunan teknolojisiyle sınıfındaki en iyi vinçlerdir. Şık görüntüsü ve teknik özellikleriyle fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Önceki V R serisiyle kullanıcılarının güven ve itibarını kazanan WARN, yeni Evo serisi ile kullanıcı deneyimini bir üst seviyeye taşımak için önemli geliştirmeler ekledi. Yeni Evo sekiz, Evo on ve Evo on iki modellerimiz yabancı maddeleri dışarıda tutan kusursuz I P altmış sekiz standardı ile su geçirmez özelliğe sahiptir. Gelişmiş ikisi bir arada uzaktan kumandasıyla rakiplerinden bir adım daha ileriye geçen yeni V R Evo serisi, dilerseniz kablolu, dilerseniz kablosuz kullanma özgürlüğü tanır. İki kapılı cipiniz veya daha hafif araçlarınız için Evo sekiz ve sekiz S günlük kullanım ve gerektiğinde başınızı dertten kurtarmak için idealdir. Evo on ve on S'ler üç tonluk pick-up ya da cipler için ideal ağırlık kapasitesine ve çekme hızına sahiptir. Daha uzun ve daha ağır çekimler için dört tonluk araçlara ve daha büyük kasalı araçlara uygun bir vince ihtiyacınız varsa Evo on iki ve on iki S'ler tam size göre. V R Evo serisi üç vincin her biri yeniden yerleştirilebilir bir kontrol paketi içinde bulunan ve son derece güvenilir, yüksek performanslı bir Albright kontaktörüne, daha düşük amper çekişiyle yük altında daha hızlı çekme hızı sağlayan güçlü bir seri sargılı motora ve planet dişli takımına sahiptir. Tek parçadan oluşan bağlantı plakası ilave güç ve dayanıklılık için alüminyum döküm olarak üretilmiştir. İster çelik, ister sentetik halat arasından seçim yapabilirsiniz. Tamamen yeni Evo serisi standart hizmet tipi vinçlerde şimdiye kadarki en iyi değeri sunar. Ayrıca ünlü WARN müşteri hizmetlerinin tam gücüyle desteklenirler. Aynı zamanda mekanik parçalar için sınırlı ömür boyu ve elektrikli bileşenler için yedi yıl garantiye sahipler.